İşlem yaparken kimse seni yemez, korkma dedim. Yarısını ben anlatayım, yarısını sen. Şunu anlatmama gerek var mı bilmiyorum. Bunu da geçtim. Şuraya geldim. 5'in bütün alt kümeleri. 2 üzeri neydi bilmiyorum. Peki şuraya geldim. Kim eksik? 6'nın 0'ı eksik. Burada da 6'nın 6'sı eksik. Tamam mı? Eğer o ikisi de olsaydı alt küme olacaktı. 4 erkek 5 kızdan 3 kişi seçilecek. A kaç farklı şekilde? Toplam 9 kişi. 9 kişiden 3 kişi. Peki ikisi erkek. Abi kızlardan erkek seçecek halin yok ya. 4'ten 2 seçeceğim. Peki o zaman 5'ten de bir tane seçeceğim. Kaçında en az bir erkek olur diyor. En az bir erkek demek sıfır erkek yok demek. Yani hepsini kız seç, bütününden çıkar. Peki geldim 4 elemanlı. Kaçında 2 var, 1 yok. Şunu yapacağım. Var olanları kenara ayırt edeceğim. Şuradaki eleman sayısından düşeceğim. Yok olanları kovacağım. Yalnız bir şey var burada. Bak birinde var diyor, birinde ya da diyor, birinde veya diyor. 3 şıklı. Amacım burada ya da veya kelimelerinin anlamını kavraman. Onun için dikkat et. Peki 8 kişinin 3'ü Ankara'ya, 2'si Samsun'a, kalan da Bolu'ya gidiyormuş. 8'in 3'ü ne kaldı? 5 kaldı. 5'in 2'sini gönderdim. Ne kaldı? 3 kişi. Onları da Bolu'ya göndereceğim. Peki Ali ve Veli'nin de olduğu 10 kişiden 4 kişi seçilecek. Ali ve Veli aynı anda aynı grupta bulunmayacaklarmış. O zaman Ali'yi alayım, Veli'yi göndereyim. Ya da Veli'yi alayım, Ali'yi göndereyim. Oldu mu? Ya da seçeneğiyle aynı. 8 kişiden 4'erli 2 farklı grup. Peki 8'in dörtlüsü 4'ün dörtlüsü mü? Evet ama grupların A, B diye ismi olmadığı için 2 faktöriyele bölmeyi unutma. İkişerli de aynı. 8'in ikilisi, sonra 6'nın ikilisi, sonra 4'ün ikilisi, 2'nin ikilisi bölü 4 faktöriyel. Bunu unutma. Aynı düzlemde 8 farklı noktadan en fazla kaç doğru? Doğru demek ne demek? 2. 8'in ikilisi. Bu 8'in üçlüsü, bu 8'in dörtlüsü. Şimdi şurada bir kısıtlama getirmiş. 4'ü doğrusal 9 nokta en fazla kaç üçgen? Eğer bu kısıtlama olmasaydı 9'dan 3'ü mü seçecektim? Peki ya şu 4'ten 3 seçersem onu çıkaracağım. Doğru için de aynı şey geçerli mi? Bakalım 9'un ikilisi, 4'ün ikilisi. Ama bu 4'ü tek doğru ya, o bir tane eklemeyi unutma. Dörtgene geldim. Dörtgen önemli. Neden önemli? Şunun için. Normalde 9'un dörtlüsü. Kim yok? 4'ten, şuradaki 4'ten 3 tane alırsam yok. Fakat bunun gibi 5 tane nokta var. Çarpı 5 dedim. Eksi 1 de 4'ün dörtlüsü dedim. 4'ü A'dan 5'i B'den geçen 9 doğru en fazla kaç noktada kesişir diyor. Peki 4'ü A'dan 5'i de B'den mi? 4'ün ikilisi, hayır 9'un ikilisi deseydim. Evet. O zaman olmayanları çıkartayım. 4'ün ikilisi olmuyor. 5'in ikilisi de olmuyor. Yalnız bu A ve B'yi eklemeyi unutma. 13'e geldim. Orta kenarları olmayan diyor. Illuminati. Kaç noktada kesişiyorlar? 6 tane mi? O zaman 4'ün kaçı? 4'ün ikilisinden kaç tane var? 2 tane var. Doğru mu? Eksi 2 tane çıkarmayı unutma. Oldu mu? Hayır. Öyle demedim. Ne dedim? Şunu dedim. 6 tane var. 4'ün ikilisi dedim. Tamam mıdır? Tamamdır. Peki. Geldim 14'e. 14'te diyor ki şimdi kaç tane doğrum var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6'nın ikilisini alacağım. Doğru mu? Evet. Peki 2 ile çarpacağım. Neden? Hem burada var hem burada var. Tamam mı? Ve geniş açı diyor. Bak 20, 40, 60, 80, 100. Eğer hepsini alırsam geniş açı oluyor. O zaman 1, 2 tanesini de çıkartmam lazım. Geldim 15. soruya. 15. soruda ne istiyor? En fazla kaç farklı üçgen çizilebilir diyor. Peki normalde 9 nokta var değil mi? Üçgen mi dörtgen mi? Sanki dörtgen olacak şurası, üçgen değil de. Peki bakalım dörtgen yapalım burayı. Olur mu? Peki dörtgen dedim. Dörtgen. Peki dörtgen dedim. En fazla kaç farklı dörtgen çizilebilir dedim. Normalde 9 tane noktam var. Kaçını almam lazım? 4'ünü. Fakat şu 4'ün 4'ünü alırsam o olmaz. Bunu çıkarttım. Peki başka neyi çıkartayım? Birini buradan aldım, üçünü buradan alırsam onu da çıkartmam lazım. Evet, 4'ün 3'ünü çıkarttım. Fakat bu bir noktayı buradan kaç farklı şekilde aldığımı unutma. Peki geldim 16. soruya. 16. soruda diyor ki hücreler eş, 4'ü siyah boyanacakmış. Her satırda bir tane. 3'ten 1 alırsam 4'ten kaç alacağım? 3. Ya 3'ten 2 alırsam? Olmadı ya 3'ten 3 alırsam? 3'ten 4 alabilir miyim? Alamam. Peki ona göre düşün. Geldim şu açılımlara. Bu açılımlarla ilgili herhangi bir şey söylemeyeceğim. Bunlar ayrı ayrı. Oldu mu? Yani karesini aç, küpünü aç, dördünü aç diyor. Geldim şuraya. Sıfırdan başlamış nereye kadar? 12'ye kadar. Neler bunlar? Çift. Çift olunca yarısıydı. Bunlar da tek. Tek olunca da yarısıydı. AX5'i istiyor. Ne yapayım? Şura 4 olsun, şura ne olsun? 9. 9'dan 4 çıktı. 5 kaldı. Ona göre düşün. Açılımında ortadaki terim 3'e 3 ayır desem olur mu? Oldu. Ortadaki terimi buldum. Peki katsayılar toplamı x yerine 1 vereceğim. Sabit terim için ne yapacağım? X yerine 0 verip değerini bulacağım. Hoşça kalın.